O zaman demek ki bu adamlar ne yapmışlardır? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerine niye koymuşlardır? Anadolu işgaline zemin hazırlayan maddeler. İşte şu iki madde var ya, bak yedinci madde en fazla soru gelen madde budur sınavlarda. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecekler. Çocuklar, itilaf devletleri İngiltere ve onun yanındaki devletler. Eğer bunlar güvenliklerini tehdit eden herhangi bir stratejik, stratejik önemli demek. Önemli noktayı işgal edebilecekse o zaman benim toprağımı işgale ne hazırlamış oluyor? Zemin. Yani ben bu yedinci maddeyi görürsem arkadaşım, bak çok önemli bir kopya veriyorum size. Bu yedinci maddeden soru gelirse İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir stratejik noktayı işgal edecek diyorsa bunun cevabı işgale zemin hazırlamak. Yani bu madde işgale zemin hazırlama maddesi. Diğeri yirmi dördüncü madde. Ne o? Doğudaki altı vilayette herhangi bir karışıklık çıkarsa bölge işgal edilecektir. Size çok önemli bir kopya daha. Doğudaki altı vilayet. Gelen soruda doğu kelimesi geçerse arkadaşım şıklarda Ermeni geçen kelimeye bakacaksın. Niye? Çünkü adamların amacı şu. Doğudaki altı vilayette herhangi bir karışıklık çıkarsa bölge işgal edilecek demek. Adamlar doğuda bir Ermeni devleti kurmak istiyorlar o zaman. Bizim niyetimiz ise böyle bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemek. O halde şifre belli. Doğu kelimesini görürsen şıklarda neye bakacaksın? Ermeni geçen kelime.